Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir Counter videosuyla karşınızdayım. Ee, bir arkadaş şey yazmış. Yemek yerken izliyorum, çok keyifli tarzında bir şey yazmış. Çok mutlu oldum. Anında girdim. Direkt dedim ki gir Counter'a. O arkadaşın yorumunu şey yaptıktan sonra niye kastın lan o? Allah Allah, F P S mi düşük benim ya? Abi biz bu kadar nasıl patates olduk ya bir anda? Arkamızdan geldi herhalde. Ben de çeneye dalınca tabii öldük. Neyse, sıkıntı yok. O arkadaşı öyle görünce mutlu oldum. Hemen girdim vallahi. Şimdi hemen seriden bir bakalım. O adam niye yeşil? Neyse, şu an ona gerek yok. E, Mute'yi açalım. Adamlar ne diyor? Çektiler mi abi? Ya ben vallahi P iki yüz elli alırım en fazla ama bakalım. Konuşuyorlar mı konuşmuyorlar mı onu anlamadım. Eko... Ay.
Вот.
Ay. Ay.
Dead mid.
One tunnel.
Biraz sessiz olsam, yani sussam aslında o belki öbürkünü de vuracağım. Ama çenem durmuyor. Öbürkünün de koltuğu vardı.
Yeah, one, one long, one long, only one B.
And one B, one B.
Silahları alıp long'da olduğunu biliyorsanız short'tan girmek daha mantıklıydı. Bence. Ve şu an süremizden beş saniye yediniz. C dörtten beş saniye yedin abi. Neyse, bu iyi yere girdi. Hiç ateş etmesin bence.
Mid one.
Hiç bakmadı abi.
Good job.
E, silahını al, yerini biliyor artık.
Tunnel.
O da burada herhalde. Ay neyse.
He's low, low, ten H P.
ten H P dedi, bekliyoruz.
Good job.
Gayet güzel. Elimizde aldık. Normalde bu kadar uzatmam bu oyunu ama. Yani öldükten sonra direkt geçerim. Neyse, bu oyunda iki adam vurduk ya, şımardık. Takım canavar gördüğünüz gibi. Ben hiçbir cacık yapmıyorum. Takım hallediyor. Ama flash atarız.
Nice.
Abi, yok mu hiç? Tamam, smoke. Şunu şuraya bir at. Ne oluyor lan?
City. Side. Side, side. One way. Last city.
City ise şimdi gelmesin arkamdan. Bakalım abi. Nerede abi? Uzuna bakalım biz.
Uh, can wait, I help you.
A V P ramp.
Biraz daha yakınına girmem lazım. Şunu şuraya bir atalım.
No way, ten H P, ten H P one, long. Mid.
Abi ya çok iyi vurdu adam ama. Adam gerçekten teknik vurdu.
Uh, unlock probably.
O yüzden bir şey demiyorum.
Short!
Ee, şimdi abi adam arkamızdan lower'dan döner. Gider ta şeye.
Около бокса, по-моему, желтый.
Lower that.
Helal.
Да, он побежал.
O, ona ben kılım abi. Onu ben vuracağım.
Low, uh, tunnel, ten H P, half.
Oğlum adamı öldürmedin ki daha. ten H P M H P diyorsun.
Orange. Top mid maybe.
Ben de ses çıkartıyorum biri gelir diye de gelmedi kimse vallahi.
Go B.
Uzundaki bekliyor mudur ya?
Гусь.
Uzundaki bence bekliyordur. Lan oradan ses mi duydum? Allah Allah.
Кар.
Karsa, kardaysa abi geliyorum bir saniye.
Go, go.
Right side. ten H P, nice that. He was alone.
Кар, кар, кар был. Кар.
Abi kar nerede?
City. Oh, nice.
Sen abicim nice tabii yani biz bu işi biliyoruz abi. Nasıl gazım? <laughs> Takım canavar. Takım canavar. Takımdan yine bir sıkıntımız yok ama ben bir tık böyle. Aa, ben alacaktım bebek. Ben alacaktım ya A W P. Neyse keleş alalım. Şöyle bunu neyse hadi.
One B, one over.
One B one lover.
One B, one lower. Yeah, or pushing mid, pushing mid.
Pushing mid. Oğlum sen nasıl öldün ya?
Pushing.
One B, one mid.
Ay adam bir H P'si bıra-, bir H P bıraktı ya. A W P'yi bana versen ben daha iyi oynarım A W P'yle ama. Yani H P'm az diye.
Lower.
<laughs> Sensin fucking bastard.
One mid.
Abi ben bir H P'm var. Ben bakacağım abi bir saniye. Bomba nerede, ben nerede öldüm? Arkadaş ben bir A W P oynamak istiyorum ya. Ben A W P oynamak istiyorum ve oynayamadım bir türlü ya. Normalde istemem. Bu sefer istedim oynayamadım abi.
One lower.
Mid one.
Hayda. Bak oraya kardeşim. Abi ama bak abi. Bu hareketin oluru bu. Vallahi kaç eldir bak ya. Yine herkes A W P alıyor abi ya. Ben de alacağım abi A W P yok. Ben A W P'mi alıyorum. Kaç eldir vallahi hiç bok yapmıyorum. Takım da bir bok yapmıyor ama herkes bir A W P sevdası. Kimse bana bir A W P bırakmadı. E ben de üzüldüm tabii. Haliyle üzüldüm.
Ulan onu ben vuracaktım lan. Short'tan her zaman biri fırlıyor. Oğlum çok önüme geçtin lan. Ne oluyor lan, ne oluyor? Ya. Ya. Arkadaş. Bir iki el adam vurdum. Birkaç adam vurdum. Sonrası yok bende. Sonrası yok. Ben durmadan pata pata öldüm ya. Yani boş yere öldüm. A W P aşkına öldüm. Çekil abi. Flash at abi. At flash'ı. Ya smoke değil flash. Ya elinde flash'ı var, smoke atıyor. Atsana flash'ını ya, girelim. Vallahi birebir şöyle adamla kapışıp da öldüğüm sahne yok. Mid'den vuruldum çok var. Kaşındım. Ama hani adamı birebir de böyle bir keleş koltukla bir kapıştığımız sahne yok. Gideceğim ya. Şu kapının arkasında büyük ihtimalle ama bakalım. Oo değilmiş. O zaman bunun arkasında. Oo değilmiş. O zaman burada. Arabada. Site'da. Oğlum. Bir cisim mi geçiyordu? Burada sumo attığına göre tek kişi mi? B'ye zorluyoruz ha. Tamam, aldık zaten. Ee, bu round'u unutun arkadaşlar. Bu T'yi unutun. T'de zaten iki üç map, iki üç el göstereyim. Birkaç tane de öldüğümü göstersem. T bu kadar olur. Ama şimdi C T'de on altıya dokuz birincimiz var. Onu geçiyoruz. yirmi beşte bitiririz şimdi. yirmi beş kill'le bitiririz şimdi. Hemen. Hemen zaten şu an ilk round'dan pistol elinde en az üç kill. üç. Bakın. üç. Uzun gelseniz abi. Abi uzun gelin abi. Oğlum. Bakın. Kill almam için ay şok giriyor. Şu an dönüyoruz. Evet. Yanlış duymadınız. Şu an paramparça ediyoruz adamları. Sen oraya bir gir.
Oğlum adamı göremedim lan. Abi. Yani o çok sıkıntılı bir yere attı onu ya. Birine bombayla vurmuşuz. Tamam, şu an dönüyoruz dedim ve döndük abi. Arabaya yanıcı attılar mı? Attılar. Biraz önce arabaya yanıcı attılar. O yüzden... Ne oldu lan? Midemden bir şey yukarı doğru çıktı. Upper, upper, upper. Top mid'de yine kapışmaca. Ee, bizimki gider mi? Gitmez ama bizimkine bir bomba yardımı yapar mıyız? Hadi. Ama B'yi iki kişi, iki kişi tutarken dedim ben gitmeyeyim dedim. Sakin ol kardeşim. Kardeşim burada. Dur abi, niye rushlıyorsun ki? O adam midden çıktı zaten. Bak. Bu oyun okumadır. Tabi. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Göreceksiniz, alacaksınız sonucu. Adama silah atmadım. O adam zaten kötü. Benden çok adam vurmuş olması bir şey değiştirmiyor. Ben şimdi oyunu toparlayabilirim yani. Ee, üç, iki, bir. Bakalım bir. Hayda. O adamın silahına giderler mi? Giderler. Yani abicim. Silaha koşmak güzeldir. Silaha koşmak güzeldir ama ben de adama koşuyorum abi. Arkadaşlar dediğim gibi kendinize inanacaksınız. İnandıktan sonra her şey olur. Şimdi adamlar bir daha uzun gelir mi? Ee, gelse bile flashlı lı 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 gelirler. Çünkü paraları var. Gerçi onlardan birisi hep S S C oluyor. Ee, bekleyeceğiz. Ama beklemek istemiyorum ya. Sanki adamlar yine eko... O iki kişi upper, şeyde, lower'da. Abi oraya bir bomba koyduk mu ikisi birden. Havada. Bakın. Hop. Olmadı. Şurada var mı? Yok.
Onun da sesini duyduk. Yapacak. Anam. Mouse'u çevirdim, ateş ettim yanlışlıkla. Şimdi, şimdi arkadaşlar. Acayip gazım şu anda. Vallahi anlatamam yani. <laughs> Yani hedef yirmi beş ama yirmi beşi vuruyoruz. Daha üç elimiz var. yirmi beşi bence vururuz. Hadi bakalım. Yani yirmi beşi vuramasak da çıtır bir video olur. T'de bir bok yapamadık. C T'de yardırdık hesabı. Bebeğim bir müsaade et. Sen direkt aşağı atladın ama biz burada kaldık. Mid mi çıkıyor? Yeşil bakıyor. Adam yani o kadar el aynı hareketi yaparsan böyle patates olursun. Mavi tut abi orayı. Ama dönmemiz lazım. Şu an dönmemiz lazım ama ben değil. Mavili güzel tutuyor ya. Bence adam oy. Çok iyi abi. Bırak gitsin abi. Bırak. O hareket çok kötü oldu. Şimdi uzundan da rushlayabilir. Short'tan da rushlayabilir. Ananı. İşte konumumu kaybettirdi. Ben o adama aim atacaktım normalde. De uzun. O şey de var bir tane. Ee, aha geldi. Geldi. Duydum sesini ama tepki veremedim. Bir de midden bizim adam bakıyormuş. Neyse. Vallahi biraz önce Eko eldi. Aldık. Ben hedefime ulaşamadım herhalde ya. Vallahi hedefime ulaşamadım. Üzücü. Vallahi üzücü. Midden bir bakalım. Şurada belki birisinin kafasını zıplatırız. Zıplatamadık. Sen bak, ben gidiyorum. Yeşilli bizim adam P dokuz. Hop. Şuradan bir bakalım. Abi benim şortumdaki mavili ne yapıyor? Bakıyoruz. Aşağı atlamış. E, vuracağız abi, hepsini vuracağız orada ya. Neyse eli kaybedelim de el uzasın da ben yirmi beşe ulaşayım. Arkadaşlar oyun bitti. Yani çerezlik olarak bence tam böyle yemek yerken keyfine. Zaten <laughs> on bölüm var sadece ona. <laughs> İyi olur bence. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ana lig atladık.